Ve bir anda Türkiye'de de ha tekrardan demek ki Esed rejimi geliyor diye bir korku havası saldılar. Ama altısında başlayan bu eylemin hemen gece yarısında e, saat e, on ikiden sonra, yani yedisi itibariyle diyelim Cuma sabaha karşı olmak üzere e, İdlib'ten, Halep'ten, Hama'dan, Humus'tan, ülkenin dört bir tarafından mücahitler ve sivil halk eline geçirdiği bütün silahlarla, araçlarla bu sahil hattına yoğun bir akış başlattılar. Ve o akış böyle üstlerden yapılan e, çekimlerle gerçekten muazzam bir görüntü ortaya koydu ve bildiğiniz artık Lazkiye'de, Tartus'ta, Banyas'ta bütün dağlar, bayırlar, köyler, mahalleler, sokaklar adeta böyle adım adım tarandı ve biliyorsunuz iki yüz otuz civarında e, resmi e, diyelim ki görevli olan Suriye askeri ve polisi öldürülmüşken iki yüz elli civarında da e, Esed yanlısı milisler, yani Suriye e, Güvenlik Konseyi dedikleri, askeri konsey dedikleri e, o işte Esedçi, Baasçı, Şebbihalardan öldürülenler oldu ve e, cumartesi gecesi itibariyle herhangi bir e, mesele kalmaksızın olay bitti. Onlar tekrardan dağlara çekildiler. Bir kısmı <laughs> e, alındı. Mesela alınanlar arasında çok enteresan isimler var. Bir tanesini söylemek istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinde Beyrut'ta yapılan bir suikastin faili de yakalandı. Bu e, suikast çok önemliydi. Çünkü Lübnan siyasetinin önde gelen isimlerinden Kemal Canbolat'ın katili yakalandı mesela. Bu çok önemli bir olay. Yani bu adam Esed'in en yakın güvendiği adamlardan birisiydi. İşte tuğgeneraller var, albaylar var, Albay Süheyl var filan vesaire. Fakat daha kötüsü şu, Türkiye'de e, Ali Mahir Başarır'ın, C H P'lilerin, İYİ Partililerin başını çektiği bir diyelim ki e, Baasçı e, bir çevre tarafından Suriye'de Alevi katliamı var diye böyle bir infiale, böyle bir provokasyona girişildi. Önce hani çok güzel alkışlıyoruz, Aleviler ayaklandı, zafere gidiyorlar filan derken bir gün sonra Alevi katliamı var meselesine döndü.
altı Mart'ta ilk e, T L birin sunucusunun tweet'i gözüme çarpmıştı.
Evet, Ali ilk gün çok sevinçliydiler.
Musa, soyadını unuttum şu an.
Musa Özuğurlu.
Heh, ayaklan hani böyle övünerek yapılmış gibi bir paylaşımdı.
Evet, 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 evet. Musa Özuğurlu. Onlar zaten yani hani burada niye yaşıyorlar onu da anlamak mümkün değil. Onların hepsi aslında yani muhaberatın elemanı gibi yani. Hiç Zafer Arapkirlisi, Musa Özuğurlusu, Barış Atay'ı, efendim Ma- Ali Mahir Başarır'ı, bunlar bizzat yani şebbiha olarak e, Esed bunları istihdam etseydi hani bu kadar faydalı olurlar mıydı bilmiyorum Esed'e. Yani muhaberatta istihdam edilseydiler o Hüseyin Aygünler filan, Sabahat Akkirazlar aynen bildiğiniz Esed'in muhaberatı gibi çalıştılar burada.
Gülben Ergen'i unuttunuz.
Gülben Ergen'i yani o çok önemli değil yani. O biraz hani hani oyunda olur ya, fasulyeden oynuyor filan diye, o ne dediğini bilmiyor. Yani onun onunla bir şeyle bağlantısı olmaz.
Her marjinal konuda var.